6 Kasım'da Ankara Arena'da buluşuyoruz. Tüm halkımızı, tüm teşkilatlarımızı ve tüm üyelerimizi bu tarihi günde bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz.
Genel Başkanımızın bu çağrısına Bursa'mızda, Bursa İl Başkanlığı'ndayız. Birazdan yönetim kurulu toplantısı olacak, değerlendirme olacak. Bizler de toplantıdan önce Yeniden Refah Partisi Bursa İl Kongre Tanıtım Komisyon Başkanı Sayın Adnan Vatansever'le beraberiz. Bursa'daki çalışmalar, hazırlıklar ne durumda? Bir bilgi alalım.
Bursa'mızda tabii ki Genel Başkanımızın kongre tarihini belirledikten sonra Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımızın da talimatıyla Bursa'mızda 70 otobüs hedefi verildi. Biz de bu hedef doğrultusunda çok hızlı bir şekilde 17 ilçemizde ve il yönetim kurulumuzla beraber, hanım kollarımız, gençlik kollarımızla beraber yaklaşık 3200 kişilik bir liste oluşturduk. Şu ana kadar bu listenin 3000'i oluşturulmuş durumda. İnşallah cumartesi gecesi Bursa'mızdan Ankara'ya 3200 kişiyle intikal edeceğiz. Bu olağanüstü büyük kongremizin de milletimize, partimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah yeniden Refah Partisi'nin Haziran ayında yapılacak olan seçimlerin bu kongremizin bir seçim çalışması, yani bir nevi bu seçimin bir provası olacak. İnşallah hakkımızda hayırlı olur. Çok büyük bir organizasyon tabii ki Bursa'mızdan oraya 70 otobüsün intikal ettirilmesi. Ama Milli Görüş Teşkilatları bizler her zaman bu çalışmaları alnımızın akıyla gerçekleştirdik. Bugün de gerçekleştireceğiz inşallah. İlçelerimiz de canla başla mücadele ediyorlar.
Haftalık yönetim kurulu toplantımız olacak. İktidardan önce son kongremiz ve bunun son hazırlıkları. Genel Başkanımızın tabiriyle Bursa bizim için bir yüzük taşıdır diye bir tabiri var. Allah'ın izniyle Bursa'da inşallah şu an 70 otobüs.
Evet.
Peki başkanım, yani 70 otobüsle biz daha çok gelmek istiyoruz. Sayı artabilir mi yani otobüste?
Tabii ki bunlarda bir sınırlama yok. Mesela Kemalpaşa ilçemizin 4 otobüs hedefi vardı. Şu anda Kemalpaşa ilçemiz 8 otobüsünü doldurdu. 9. otobüsünü çalışmalarını gerçekleştiriyor. Aynı şekilde dağ ilçelerimizde 4 otobüs hedefi vermiştik. Armancık, Büyükorhan, Keles ve Orhaneli ilçelerimize. Bu ilçelerimizde şu anda 8 otobüsü doldurmuş durumda. Yani bunda bir sınır yok. Tabii ki halkımız ne kadar teveccüh gösterirse bizim için bir sınır yok. Bu 70 otobüs 80 olur, 90 olur, 100 olur. Herhangi bir sınırlama koymadık biz buna. Bu 70 otobüs bize genel merkezimizin vermiş olduğu hedefti. 3200 kişi. Tabii ki bunu Şu anda mevcut olan siyasi partilerin içinde hiçbir parti, iktidar partisi dahil bunu gerçekleştirecek güçte değiller. Yani buradan bir ilden yaklaşık 400 kilometre uzaktaki bir ile 3200 kişiyi sevk etmek kolay bir iş değil tabii ki. Burada bütün ilçelerimiz canla başla mücadele ediyor. Bütün otobüslerimizde araç komutanlarımız belirlenmiş durumda. Hanım kollarımız.
Başkanım, bir de nasıl bir tanıtım çalışması yaptık? Bu da yani diğer siyasi partiler biliyorsunuz bunu birilerine yaptırırlar. Birilerine yaptırırlar derken mesela bir pankart asılacak. Belediyeyi çağırırlar, itfaiye gelir asar.
Evet.
Bu tarz çalışmalar yapıldı mı?
Bursa teşkilat içi bir çalışma olduğu için çok fazla böyle pankart, broşür dışa yönelik bir çalışma belki yapmadık ama ilçe bazında yapıldı bunlar. İlçelerimize yaklaşık Bursa genelinde 80 kadar pankart dağıttık. Gene ilçelerimize yaklaşık 70-80 bin kadar bir el ilanı dağıttık. Tabii ki bunlar aslında tanıtım amaçlı. Biz genelde teşkilat mensuplarımızı, hanım kollarımızı, gençlik kollarımızı, üyelerimizi, baş müşahitlerimizi buraya biz davet ettik. Vatandaşlarımızdan da burada tabii ki teveccüh gösterenler var, ilgi gösterenler var. Onları da isteyenleri götürüyoruz. İlla üye olmasına, teşkilatımızda bir görev almasına gerek yok. Ama genel anlamda Bursa'mızda şu anda 12 bin civarı üyemiz mevcut. Bu üyelerimizin bir kısmını biz buraya götüreceğiz. Tabii ki herkesin vakti müsait olmayabiliyor. İnşallah yani biz tanıtım anlamında çok fazla bir tanıtım yapmadık. Bu tamamen teşkilat içinde genelde biz bunu tuttuk. İlçedeki ilçe yönetimlerimiz işte kendi yapmış oldukları üyeleri, ilçelerdeki üyeleri, merkezdeki ilçelerimizin çalışmaları tabii ki burada çok önemli. Çok güzel bir çalışmayla inşallah bu programı alnımızın akıyla gerçekleştireceğiz. Biz Milli Görüş Teşkilatları olarak bizler hiçbir zaman liderimizin, geçmişte Erbakan hocamızın, bugün de Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın bizlere vermiş olduğu talimatı hiçbir zaman yerde bırakmadık. Her zaman hedefi tutturmuş bir teşkilatız biz Bursa teşkilatları olarak. İnşallah Genel Başkanımızın Türkiye genelinde Bursa'da 70 otobüs, Türkiye genelinde yaklaşık 1480 otobüslük hedefi. Bu da yaklaşık 75-80 bin kişilik bir katılımla gerçekleşecek bu kongre. Belki Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir kalabalıkla inşallah bunu icra edeceğiz. Tabii ki zorluklarıyla beraber biz bunu seçimin provası olarak görüyoruz aslında. Bizi görmeyen medyanın, bizi anketlerde göstermeyen anket firmalarına bir tokat olacak diye düşünüyoruz. Çünkü Refah Partisi şu anda Türkiye'nin en dinamik, en genç, en yeni partisi. Genel Başkanımız Türkiye'nin en genç lideri. Partimiz Türkiye'nin en genç partisi. Teşkilatlarımız Türkiye'nin en genç teşkilatı ve en hızlı çalışan taarruzcu bir teşkilattır. İnşallah bizler bunu seçimlerin bir provası olarak da görüyoruz aslında. Bizi görmeyenlerin, bize anketlerde göstermeyenlere de iyi bir ders olacağını düşünüyoruz bu.
Evet, Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkanlığı'nda toplantımız az önce bitti. Bütün bu çalışmaları, toplantıda alınan kararları İl Başkanımız da birazdan kendisine soracağız. Bursa hazır. Bursa Allah'ın izniyle 6 Kasım'da Yeniden Refah Partimizin kongresine inşallah katılmak için ilçeleriyle beraber çalışmalarını adeta bir seferberlik havasında sürdürüyorlar. Bursa'dan hareket edene kadar inşallah sizlere bu şekilde yayınlarla karşınızda olacağız. Cumartesi akşamı otobüslerimiz hareket edene kadar yine otobüslerimiz hareket esnasında, hareket halinde oradaki kardeşlerimizle de bir vlog çekimleri düşünüyoruz. Ankara'da, kongrede YouTube kanalımız olarak orada da özel röportajlarla sizlerin karşınızda olacağız. O yüzden sizlerden isteğimiz şu anda bizi izleyen kardeşlerimizden kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yapmanızı. Çünkü beğenirseniz o kadar videomuz üst sıralara taşınıyor. Tavsiye etmenizi istiyoruz. Az önce de belirtmiştik, il başkanımızla gelişmeler hakkında bilgi alacaktık. Şu anda kıymetli il başkanımız Murat Kolancı. Başkanım, programımız hayırlara vesile olsun inşallah.
Allah razı olsun. Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tabii ki şu anda pazartesi gecesini yaşıyoruz ve biraz önce toplantımız nihayete erdi. Bütün arkadaşlarımız sahaya çıktılar tekrar. Yarın akşam ilçelerimize yapılacak olan toplantılar öncesi son hazırlıklarımızı yaptık. 17 ilçemizde Bursa'mız olarak 70 otobüsle Allah nasip ederse minimum 70 otobüsle Ankara'da olacağız. Pazar günü Ankara'da yapılacak olan ikinci olan kongremizle alakalı son çalışmalarımızın bir kez daha üzerinden geçmiş olduk bu vesileyle. Tabii ki halkımızın, insanımızın teveccühü oldukça fazla. Hakikaten 3000 kişinin üzerinde bir katılımla 3200 kişiyle Ankara'da olmayı planlıyoruz. Bu sayı 3500 ve 4000'lere çıkma ihtimali de oldukça yoğun. Tabii ki Bursa'daki otobüs firmaları şu anda bize sadece bu noktada cevap veremiyorlar. İşin tuhaf tarafı da bu. Allah nasip ederse tarihi bir kongreyle muhterem Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın önderliğinde muazzam bir kongre icra etmek istiyoruz. Seçimler öncesi yapılacak bu kıymetli çalışmayı inşallah arkadaşlarımızla bir kez daha programlamış olduk bu akşam yaptığımız toplantıyla. Tabii ki bizler de tüm dava gönüllerimiz gibi, hemşerilerimiz gibi biz de pazar gününün bir an önce gelmesini arzu ediyoruz.
İnşallah. Başkanım, şimdi biz konuşurken altta da telefon numaraları çıkıyor. İlçelerimizden Programa katılmak için burayı arayacaklar. Peki sayı yeter mi başkanım? Yani diyelim bir talep arttı. Hazırlıklı mıyız bu konuda?
Tabii otobüs anlamında bir sıkıntımız var fakat şehir dışından otobüslerle, başka şehirden otobüslerle bu işi çözmüş bulunmaktayız. Yani 80-90 otobüs dahi olsa bu rakamları sağlayabilecek durumdayız. Tabii ki otobüslerimiz ücretsiz. Allah nasip ederse sabah ezanı vakti Ankara'da olmayı planlıyoruz. Saat sabah 9'da başlayacak olan kongremiz öncesinde tüm otobüslerimizle, tüm hemşehrilerimizle birlikte zaten Ankara'da olacağız. Muhtemel kuvvetle öğlen saatleri sonrasında da Bursa'ya doğru dönüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Peki yine tekrar başkanımızla tekrar bir araya geleceğiz. Bu yayınlarımız devam edecek. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.